Herkese merhaba arkadaşlar, gibi bildiğiniz gibi bugün PES oynayacağız arkadaşlar. Aa dur. Ha arkadaşlar biz PES oynuyoruz. Ay, ben PES oynuyordum da. Atmışlar adamlara ya. Pas veriyorum. Ben buradan gideyim. Pas vereyim. Abi bir sıfır ben atamam ki artık. Pas. Pas verdim. İleri git abi. Şey. Abi bağlantı. Bağlantı kesik. Şut baskı. Buraya. Abi. Bunlar ne yapıyor? Ben de para bastım, hepsini tek alırım. Abi biz bu maçı alırız. Dur dur. Değiştir. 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 Bu benim. Bak şimdi baskı, ara pası falan alsam ben tek alırım. Yok değiştirmeyeceğim. Şöyle ya taç. Bunların taşı. Şimdi ben ne yapsam ki? Adamlar taş kullanmıyor. Gördüğünüz gibi yanında abim var.
Herkese selamlar.
Oha sen oraya nasıl diktin? Lan.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kanala like atın.
Bir otuz like atın ya. Ben bu sıra bayağı istiyorum. Aslında
Like sayımız çok az. Arkadaşlar bana da abone olun.
abone olun. Abi ben foul yaptım bildiğin.
Şu an crop basıyor.
Adam kırmızı kart mı veriyor? Yok.
Kart yemek çok kötü bir şey.
Ben iki kere sarı kart yedim. Sen beni biliyorsun. Depara basıyorum. Adamları ancak deparla yenebilirim. Hayır hayır hayır. Pas. Abi bağlantı koptu.
Ben seni keser.
Koş oğlum. Ya abi.
Ha.
Ya. Ne oldu?
Gol.
Ben şuraya gireyim de. Adam şimdi oraya atar falan. Abi o zaman ben depara basarım.
Abi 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 abi. Abi abi abi. Yapma yapma bize yapma. Yes. Yes, çok iyi. Aa, out. Şöyle araba şut. Abi ben niye ona pas attım? Baskı baskı. Her şeyi yap. Ben de para bassam. Abi ya. Aslında o deparla alır topu var ya. Şöyle şöyle baskı baskı baskı. Abi adam bize beşlik mi attı? Yaktım ona fişi dedi. Yaktım ona fişi. Abi bende top, bende bende bende. Abi ben kendimi başka adam zannettim. Var ya. Kendi başka adam zannettim. İkinci yarıya gidiyoruz arkadaşlar. Ben otuz like istiyorum ya. Atın arkadaşlar ya. otuz like çok mu? Abi ben nereye gönderdim? Şimdi adam kaçıracak ki. Orada Allah'tan ki adam var. Pası şuraya veriyorum. Abi ben şut mu almadım ya? Ya para. otuz like atın ya. Ben onu istiyorum. Sonra başka bir şey istemiyorum. Değiştir pas temizle. Abi! Ben adımı baş hani başka adam zannediyorum kendimi. At tamam. Bağlantım koptu. Hı. Tamam. Ben böyle paslaşa paslaşa adama giderim. Şu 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 şu. Abi burada işte kötü oldu. Bağlantı niye kopuyor? Bağlantı mı koptu?
Arka attı lan.
Abi bağlantı kopabiliyor. Onların bağlantısı kopabiliyor. Maçı biz kazanabiliriz. Arkadaşlar bir kere adamların bağlantısı koptu. Juventus bir sıfır öndeydi. O yüzden maçı biz kazandık. Bence şans.
Çünkü arkadaşlar yarın demiştim. Pesi. Abi bunların bağlantısı kopmuş. Abi bir de oyundayım. Ya bir de oyundayım. Kesin onların bağlantısı. Ben bir şey yapmıyorum. Şut şut şut. O abi ben abarttım lan. Pas. Şut. Yapma be. Taktım ona fişi de taktım ona fişi. Çiz kesmez gelin ona fişi. Taktım ona fişi. Taktım ona fişi. Üç, üç kesmez gelin. Abi bunlar beni alıyor. Taktım ona fişi. Üç, üç kesmez gelin ona fişi. Baskı baskı baskı. Abi ay yapma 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 benim adım. Yes. Atma lan. Abi şimdi atacaklar. Abi bunların ortası çok iyi bence. Bunlar da atmıyor ya. E, ne olmuştu? Ha şimdi attılar. Benim sayemde benim sayemde. İleri gidin koçlarım. Önce koruyu gömerim. Sonra e, dedim bilmiyorum. Aldık aldık. Ya deber deber deber. Baskı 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 baskı. Ben kaleci vermesem var ya. Olan oluyordu şimdi. E ben ne yapayım? Aa şimdi atar adam. Atar adam. iki sıfır. Adamlar iki sıfır attı ya. E tamam. Reklamı geç. Reklamı geç. İşte. Unuttum ya. Abi adamlar iki bir yenecek. Yürü lan oğlum. Benim o. Yürü lan oğlum. Ya abi yemin ederim artık. Aa adamla paslaştı. Keşke orada kalsaydım var ya. Ben şimdi depar. Değiştir. Hızlı. Abi artık yiyeceğim.
Aa ben pasa göndermedim ki. Aa arabası. Onda da bombastik. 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 Aa ben kendi kaleme atamıyorum. Atmak istiyorum. Baskı ara pası. Abi yendiler ya. Adamlar soktu. Adamlar ileri. İleri. Maç sırasında çağrı bildirim almayak ve almak veya uygusal arasında geçiş yapmak hükmen yani mağlubiyetle sonuçlanır. Ama ben uy, uy ve g ve noktayı anlamadım. Onu anlamadım. Keşke maçı biz kazanabilseydik ya. Geri gidiyorum. Standart. Maça. Ben artık peşe de ay PES'e de alıştım. Yemin ederim de uykum geliyor ya. Akşam akşam video çekiyorum var ya. Saat şu an bir mi lan? Bir mi? Yok on iki. Yok on ikiye geliyor. Oha Galatasaray. Rakibim Galatasaray. İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Biraz daha alıyorum artık.
Rakibim abi Galatasaray.
Tamam.
Abi bir kere de Beşiktaş olmuştu. Değil mi abi?
Hmm. Sola gireceğim ya. Yok, bunun çözümü yok.
Ben bir iki el atayım sonra biraz Brawl Stars'a gireceğim. Koltuk açacağım. Koltuğu çok seviyorum. Galatasaray. Bizim takımın adı neydi?
Milan.
Tamam. İlk Galatasaray başladı. Abi biziz. Ha tamam. Abi. Ben takımları karıştırıyorum.
Arabası şut. Hatta ooo güzel şut. Güzel şuttu var ya. Ve pas ayarlamasını değiştirdim. Ve iki adım aldım. Ve şöyle baskı. Depara bastım. Ve değiştire bastım. Koştum. Ve adam kaçırdı. Ben çok tehlikeli oynuyorum. Gördünüz mü arkadaşlar, annem çağırıyor ama ben birazdan videoyu bitireceğim. Şöyle. Aa, bende top değil mi? Abi takımları bir anda karıştırıyorum. Şimdi takımları baskı. Orta açtım. Şuta bastım. Yeter ki gol olsun. Abi bunlar ne yapıyor? Değiştire bastım. Her şeyi bastım. Depara bastım. Gücüme bastım. Değiştire bastım. Değiştire bastım. Her şeyi bastım ya. Ben şimdi baskı. Depara bastım. Değiştire bastım. Her şey attım ama gol olmadı var ya. Şansım. Hemen. Abi öyle şut olur mu ya? Yanlış şut çektim. Arabası yeter gol olsun. Gözünüzü seveyim ya. Abi abi abi. Değiştir değiştir. Hayır. Ay. Az daha atıyordu ya. Bağlantı da çekiyor. Çok iyi. Şut. Yeter ki ol. Depara bastım. Değiştire bastım. Her şey yaptım. Yine out. Abi bunlar atamıyor ki. Tam da iyi isabet vurdum. Dur lan. Abi dur, ben koşmam lazım. Tamam. Artık depara basma zamanı. Ve pasa bastım. Ve oradan da pasa bastım. Ve pas pas pas. Benim sadece bir golüm var. Abi kırmızı kart yiyeceğim kesin. Adam sarıyı çıkardı bak. Adam kart çıkardı. Adam sarıyı gösterdi. Çok kötü. E tamam at.
Ben de biraz oynayayım. Değiştir. Şöyle şöyle. Abi adamlar artık geliyor. Değiştir. Kafa. Yes. Hayır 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 hayır. Yapma be. Atıyorsa lan. Hadi be. Az az atıyordu. Vur pas.
Sen Jackie'sin.
Ha adamlarımız geldi. Ha sıfır sıfır. Birinci yarıya bitti. İkinci yarıya gidiyoruz. İkinci yarıya. Abi sesi biraz kıs. Rakip bekleniyor. Abi niye bekleniyorsun? Arkadaşlar ben bir kere Brawl Stars'a gireceğim. Bir el atacağım. Ya da üçer falan. Sonra zaten bitireceğim videoyu. Bitir bitir baskı baskı baskı. Abi her şeyde basıyorum. Adamlar az az atıyor ya. Adamlar atacak. Biliyorum kesin atacak. Saat pas. <laughs> Çok iyi. Çok iyi bir şey yaptım. Hoppa. Aa! Değiştir. Değiştir. Gel gel gel. Gel gel. Değiştir. Bombada bombastik. Abi değiştir. Yes. Son anda kalecim benim. Koştum, koştum ve pas verdim. Arkasından yine pas verdim ama olmadı. Seyircilik yapıyorum. Traktörlük yani. İzliyorum şu an maçı ve ama ben bunu oynuyorum. O iyiydi var ya. Pasımız iyiydi ama orada keşke onların adamı değil bizim adam olsaydı. Saat kaç lan? Ya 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 ya. Yanlışlıkla attım. Benim hatam. Benim hatam. Benim hatam. Benim hatam ya.
Benim hatam ya. Ben sana şimdi ne yapayım ya? Sarı yedim ya. Sarı zaten yemiştim. Adır fol değilmiş ki. Abi maçı sal ya. Maçı zaten yendiler. Soktular ya. Benim hatam yemin ederim ya. Çok moralim bozuk. Abi atın atın atın. Atın lan. At at at. Abi artık direkt maçı saldım ben. Bakın tam. Abi ya. Yenildik. Abi. Ben artık yenileceğim. Yenileceğim ya. Adama baskı, her şeyi yaptım. Bari fol yapayım ya. Kafa vurdum. Bir tane kafa gol atmıştım. Ve maç bitti, ben biliyordum. Yeneceklerdi ya. Yeneceklerdi. İleri. İleri yine yenildik ya. Ama iyiydi. Geriye. Buradan da arkadaşlar çıkalım. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars'a giriyoruz. Ee, şimdi savaş topu atalım. Bir üç oynayacağım, daha da oynamayacağım.
Kurava kasıyorum. Ama ölüyorum. Ee, arkadaşlar şu an yenileceğiz. Belli. Kesin. Ama biz bitmeden bitmez oğlum. Biz kazanacağız. Kesin yeneceğiz ya. Attık. Ama Korona geldi mi? Nereye geldi lan korona? Abi ben öldüm niye ya? Çünkü top bendeydi. Çok ben çok fazla topla kalıyorum. Ee, çok fazla ulti, ay, ay ya ulti değil. Çok fazla topla varım. Yani çok fazla top kullanıyorum. Bakın arkadaşlar. Topu hiç bırakmıyorum. Beni salmadınız ya. Benim salmadınız ve ultim boş boşuna gitti. Acaba niye? Salmadınız ki. Beni biraz salın ya. Çok saçma ya. Beni biraz salın. Beni biraz salın. Ne istiyorum ben sizden ya? Ben beni salın, beni salın. Ben kaç defa diyeceğim lan? Abi ultiyi hep boş boşuna kullanıyorum. Ve topla çok geziyorum. Onu bir yerde yanlış söyledim arkadaşlar. Şurada vuralım adamlara. Elimle oynamıyorum ki ben. E ben doyuyorum şimdi. Aynı süre biz yendik. Koltuğu yirmiden yükselttim. İki elimiz kaldı. İki elden sonra arkadaşlar videoyu bitireceğiz. Yani otuz like istiyorum. Söylemiştim de bana, yine hatırlatayım. otuz like istiyorum ya. Çok seviyorum otuz like'ı. Ama adamlar atıyor. Bir de bu ultisini boş boşuna kullanıyor. Ben ondan hayretim ya. Abi ben ayıya niye ulti atıyorum? Ya bu El Primo ne yapsın? Ben size diyeyim, bu El Primo ne yapsın? Dalga mı? Sen bize dalga mı? Ha? Dalga mı geçiyorsun sen bize? Sen bize dalga mı geçiyorsun lan? Anlamıyorum ya. Bize de davet atıyor ya. Ay ne daveti? Bizi de sorun çıkartıyor yemin ederim ya. Ben böyle bir şey görmedim. Bizimle hep adamlar dalga geçiyor. Yani. Bu son elimiz değil mi? Evet. Yok, bir el daha atacağım lan. Bir el daha atacağım. Çünkü çok seviyorum Brawl Stars'ı. Colt bize ay işte onun adı neydi? Poco bize can bastı. O, o yüzden çok teşekkür ederim. Şöyle ultiyi attım Poco'ya. Ya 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 benim suçum, benim suçum. Benim suçum ya. Ya bu El Primo ne yapıyor ya? Biz o kadar iş yapıyoruz, o da gidiyor gol atıyor. Aa dur, o da iş yaptı doğru ya. Onun günahını şimdi almayalım. Can basıyorlar. İkimizde de Poco var. Abi ben böyle bir rezillik görmedim. Ben böyle bir rezillik görmedim. Bayağı düştük. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen arkadaşlar oynuyoruz. Savaşta bu Colt. Bu arkadaşlar son elimiz. Son. Saat şu an arkadaşlar on iki. Ses gelirse arkadaşlar özür dilerim. Abi adamlar bizi tek alacak. Şimdi o Darley'nin ultisi gitti. Gitti.
Darley'nin ultisi gitti şimdi. Ben ne yapayım ki? Artık düzgün oynayacağım. Ben de diyorum ki adamlar bir tane atmış diye seviniyorum ya. Ultiyi boşu boşuna mı harcadım? Çok sıkıldım çok. Hep ultiyi boşu boşuna atıyorum. Abi attılar adamlar. Çok moralim bozuk çok. Attılar. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Görüş, görüşürüz arkadaşlar.